Kapanmaz bu yaralarım, merhem çare değil. Yemin olsun dönmem sana, sevdan gerçek değil. Kapanmaz bu yaralarım, merhem çare değil. Yemin olsun dönmem sana, sevdan gerçek değil.
İşte gidiyorum. Çekip gidiyorum buralardan. Ardımdan bir seni bırakıp gidiyorum işte. Bu koca şehri sana bensiz bırakıp bu doğan güneşi, bu solan yaprakları ve bu çılgın maviyi bırakıp gidiyorum işte buralardan. Hani çok sevmiştim ya, yapma, yapma deyip de yap dediğin şeyleri yapmayı. İşte yine seviyorum ve işte yine yapıyorum. Bak git diyorsun, hadi durma. Bakma bana öyle, git artık diyorsun. Ve işte ben gidiyorum. Bakamıyorum sana. Bu bensiz yaşamayı göze aldığın hayatı avuçlarına bırakıp gidiyorum. Ve ben çekip gidiyorum buralardan. Bu koca şehri sana bensiz bırakıp gidiyorum. Bak, bu doğan güneş artık senin. Ve bu çılgın mavi ve bu solan yapraklar hepsi senin. Bak, başka bir şehrin sabahında, başka bir dille yolladığım bu elveda. Bak, bu da senin. Sahi mutlu musun? Ağlıyor musun geceleri hasretimi çekerek? O doyamadığın ellerimden uzakta, kokusuyla sarhoş olduğun tenimden habersizsin. Ben artık her gece sensizliğe ağlıyorum. Bilirsin sen varken ar saymıştım her şeyi. Oysa sen çoğul sevdalar yaşıyordum sanırdım. Bense her zerremde yaşıyordum seni.
Mutlu musun gerçekten? Sensiz nefes alamam dememe rağmen, ardına bakmadan, o muhteşem yıkıntıya göz atmadan, bir zaferin mimarı gibi göğsünü gere gere gidişin aklımda hala. Benim içim dışım bir, özüm sözüm bir. Dün ne söylediysem yine aynısını söylüyorum. Ve hala sadece seni yaşıyorum. Şimdi sen bildiğin bir kentin oksijenini soluyorsun. Ben bildiğin o kentte nefes alamıyorum. Nefesim demiştim ben sana. Soluğumu dizip boğazıma, ardına bakmadan gittiğin gün, o gün hala hatırımda. Başın sağ olsun sevgili. Sana müptela bir aşkı öldürdün. Başın sağ olsun sevgili. Şimdi bensiz yaşayabilirsin.
Ben seni çoktan öldürdüm, seni seven yüreğimde.
Yaşayabilirsin. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsın.
Şimdi yasını tutarım ilk o yerde. Ben sevmiştim, eller aldı, bu can sende yarım kaldı.
Can bestekar, Aziz Can.
Sevdiğime pişman ettin, muradım kal.